Yok öyle yağma. Bak yok öyle yağma. Bu vakıf binlerce İstanbullu'nun ve Adalı'nın kullandığı Büyükada iskelesini ikinci katına çökmüş. Moda tabirle çökmüş. Diyor ki burası bizim malımız. Hadi canım oradan, nerede sizin malınız? TÜGVA burayı AK Parti'ye hizmet olsun diye mi kiraladı? Gençlere eğitim olsun diye mi? Neresinde bu gençlik var? Şimdi ben de o zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden daha önce hiç kimsenin duymadığı yine ilgili vakfa ait bir dosyayı açıklayayım. Bakalım buraları nasıl almışlar.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Şimdi kendi malları ya. Bak şimdi kendi malları ya. Arkadaşlar Büyükada İskelesi'nin ikinci katında eğitim çalışmaları yapmak yerine buyurun AK Parti Kadın Kolları'nın yirmi dokuz Ağustos'taki tweetine bakalım. Yönetim kurulu üyelerinden bir tanesinin oğlunun sünnet mevlüdüne Büyük Adalar İskelesi'nde yapmanın paylaşımını gösteriyorum. Devam edelim. Bakın yine pandemi döneminde olduğu son derece belli olan vatandaşlarımızın ağzında maskelerin olduğu başka bir düğün görüntüsü. Maskeler de ağızlarında vatandaşlarımızın. Hani bunun için mesela iki bin on beş diyemezler. iki bin on beşte pandemi falan da yoktu. Yine AK Parti Adalar Kadın Kolu'nun yirmi dokuz Mart iki bin on dokuz tarihinde bir tweet'i, sosyal medya paylaşımı. Bir milletvekili adayınız Büyükada İskelesi'nin ikinci katında T V yirmi dört kanalına konuk oluyor. Burayı siz milletvekili adaylarınızın ya da aday adaylarınızın siyasi çalışmalar için mi kiraladınız? Devam edelim. AK Parti Kadın Kolları'nın on sekiz Haziran iki bin on dokuz tarihli bir sosyal medya paylaşımı daha. İstanbul Milletvekilimiz Sayın Hulusi, Hulusi Şentürk, ilçe başkanımız, ilçe kadın kolları başkan vekilimizle birlikte adalardaki bir dernekte toplantı yapıyorlar. Neresi? Büyükada'daki Adalar İskelesi ikinci katı. Buyurun. Buyurun efendim. Siyasi toplantıya bak. Nerede burada eğitim? Nerede gençler? TÜGVA burayı AK Parti'ye hizmet olsun diye mi kiraladı? Gençlere eğitim olsun diye mi? Neresinde bu gençlik var? Şimdi dün ortaya çıkan belgelerden görülüyor ki Türkiye'nin her yerinde maalesef benzer bir durum var. TÜGVA arkasına siyasi iktidarı almış, hukuka uymak yerine hukuku kendisine uydurmayı görev edinmiş ve sonucunda bugünkü tablo ortaya çıkmış. Şimdi ben de o zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden daha önce hiç kimsenin duymadığı yine ilgili vakfa ait bir dosyayı açıklayayım. Bakalım buraları nasıl almışlar. Burasının inşaatını kim yapmış ve şu anda orada hangi vakıf bulunuyor? Yani iki bin on altı iki bin on yedi yılı kayıtlarına göre on beş milyon lira inşaat bedeli harcanan İnşaat bedeli dışında bir takım teftişat malzemelerinin de yine Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılandığı bir şekilde Florya yurt binası olarak TÜGVA'ya tahsis edilmiş. Tahsis edilmiş kısmını da parantez içinde söylüyorum çünkü belediye meclisinden geçen böyle bir tahsis kararı da bulunmuyor. Böyle bir tahsis kararı da yok. Tamamen hukuka aykırı biçimde maliye hazinesinin elinde bulunan ve Büyükşehir Belediyesi'nin K Y K ile kapatılmış olan bir derneğe verilmek üzere Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan tahsis iptal ettirdiği bu arsadaki yapılan yurt binası bütün masrafları Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanarak TÜGVA'ya teslim edilmiş ve bugün TÜGVA'nın Florya yurdu olmuş. Sayın Başkan, ilgili vakıf bu işleri çok iyi öğrenmiş. Yolları, yöntemleri çok iyi bulmuş. Hukuka uymasa da hukuku bir şekilde kendisinde uydurmasını da bilmiş.